Muğla'da Uluslararası Lezzet Festivali düzenlendi. Muğla Tanıtım Platformunca Valilik, Büyükşehir Belediyesi, Menteşe Belediyesi ile Menteşe Kaymakamlığı'nın desteğiyle "Sofraya Davetlisiniz" sloganıyla bu yıl ilki gerçekleştirilen festivale Rusya, Azerbaycan ve Kafkasya'dan yirmi beş şef katıldı. Kurşunlu Meydanı'nda düzenlenen etkinlik, Muğla İli Coğrafi İşaretli Ürünlerinin Önemi ve Tanıtımı konulu panelde başladı. Ardından Muğla Kültür Rotası bir kitabı tanıtıldı ve şefler tarihi Arasta Çarşısı esnafını ziyaret etti. Yemek atölyelerinin de yer aldığı program, mahalli sanatçıların konseriyle sona erdi. Etkinlikte yerel üreticilerin ürünlerinin yer aldığı standlar ilgi gördü. Muğla Tanıtım Platformu kurucusu Gürkan Tetik, Anadolu Ajansı muhabirine festivale beklentilerinin üzerinde katılım olduğunu, kentin tarihi, sanatsal ve özellikle gastronomi alanında tanınmasını sağlamayı amaçladıklarını vurguladı. Platform üyesi Ceyda Demir Akman da, gelecek yıl daha kapsamlı etkinlikle Muğla'nın gastronomi alanında tanınırlığına katkı sunmayı hedeflediklerini dile getirdi.